Bugünkü bilgilendirme programının ana teması bel fıtığı. Bel fıtığında hangi durumlarda ameliyat gerekir, hangi durumlarda ameliyat dışı tedavilerden istifade edilir? Bu durumda öncelikli olarak hastanın detaylı bir nörolojik muayeneden geçmesi gerekir. Bu muayenede eğer bazı bulgularda defisit dediğimiz e, durumlar varsa, mesela reflekslerde kayıp gibi, kas gücü kaybı gibi, duyu ve dokunma ve duyma yetisinin kaybı gibi durumlar varsa buralarda ameliyat gündemde olabilir. İkinci önemli bir şey daha var. O da ağrının şiddeti. Eğer ağrı çok şiddetli ve tedaviye gerçekten cevap vermiyorsa bu durumda da ameliyat düşünülebilir. Ancak ben kırk yıllık bir süre içerisinde bu mesleği uygulayan bir hekim olarak normal şartlarda hastalarımızın yüzde biri ve da ikisi ancak ameliyat olmak durumuyla e, tedavi olurken bugün maalesef bu oran e, pratik hayatımızda neredeyse yarı yarıya doğru, yukarı doğru bir ivme kazanmış durumda. Yani ameliyatı özellikle çok gerekmeyen ya da çok önemli bulguları ile seyretmeyen bel fıtığında en son düşünülmesi gereken bir tedavi protokolü olarak kayda geçmeli. Onun dışında ilaç tedavisi, fizik tedavi, bizim kendimiz kliniğimizde uyguladığımız ozon tedavisi, lazer tedavisi, hacamat tedavisi, akupunktur tedavisi, proloterapi ya da nöral terapi tedavileri olan hastalarımızda başarılı sonuçlar aldığımızı da belirtmek isterim.